Biyolojinin D N A'sı az sonra başlıyor. Abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımda farklı bir video atmak istiyorum. Daha öncesinde ders videoları ve rehberlik videosu attığım bu kanalda bugün özellikle pandemi sürecinde öğretmenlerin vazgeçilmezi olan bir grafik tablet tanıtacağım. Veikk marka bir grafik tablet. Bu ürünü hem Zoom için hem de YouTube videosu hazırlamak için kullanacağımı düşünüyorum. O yüzden internette de çok fazla bununla ilgili bir tanıtım görmedim. Özellikle Türkçe sitelerde. Belki öğretmen arkadaş, öğretmen arkadaşlarına da yardımcı olurum diye bunun böyle bir açılışını yapalım ve daha sonra da bununla ilgili de zaten tanıtım videosu da çekmeye devam edeceğim. Ee, arkadaşlar önce kutuyu şöyle bir hemen şöyle daha önce hazırlamıştım. Şunu şöyle güzelce bir açalım bakalım. İçinden ne çıkıyor? Evet. Elimizi kesmeden açtık. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet. İçinden çıkan bir A dört kağıdı büyüklüğünde kullanacağımız tabletimizin, evet şöyle bunu da açalım. Bakalım nasıl bir şey var çıkıyor içinden. Hemen onu da göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir yüzeyi var. Bu tabi kullanırken büyük bir avantaj yaratacak. E, Gayet şık, güzel duruyor. Şöyle yakından bakmak isteyen arkadaşlar için şuradan bilgisayarla bağlantısını sağlayacak kısım var. Arkadan markanın kendi kodu falan. Tamamdır. Şimdi başka içinden ne çıkıyor ona bakalım. Ee, evet, içinden bir tane e, kalemimiz çıkıyor. İşte e, bu kalemle de ekrana aktaracağımız zaman bir yazı yazıyormuş gibi e, gayet duyarlılığı güzel olduğunu düşünüyorum. Kalem oldukça şık duruyor. Tabii kullandığımız zaman kullanımla ilgili tecrübelerimi de oraya aktaracağım. İçerisinde evet servisle ilgili, yani nereden e, bilgisayarınıza download edeceğiniz yazılımla ilgili bilgiler verilmiş. Zannedersem bunu da oradan indireceğiz, kullanacağız. Başka ne var? Şöyle kutunun içerisine bakalım. Evet, şunu şurada kaldıralım. Evet. Bakıyorum şunu şöyle. Evet, bu da şey, bilgisayarımıza bağlayacağımız ara kablo. Bir uzunluğuna bakalım ki yani o da merak edilebilir. En azından evet, gördüğünüz gibi ucu şöyle. Bu tabletimizin, grafik tabletimize. Diğer tarafta da bir U S B girişi var. Şöyle bağladıktan sonra şunu şöyle takıyoruz. Artık bilgisayarla bağlantımızı kurabiliriz. Bilgisayarla bağlantı kurduktan sonra e, kullanım sırasında da bunun e, devamını bu videoya eklemeyi düşünüyorum. Bakalım, burada bir ara verelim. Ondan sonra devamı da burada ekleriz.
Şimdi bu videoda böyle e, veikk A otuz grafik tabletle ilgili çok teknik bilgiler vermeyeceğim. E, ama bir öğretmen arkadaş bunu nasıl kullanabilir, nerede kullanabilir, onunla ilgili basit e, kullanım kolaylığına bakacağız. Yani gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Mesela Zoom'u açtıktan sonra screen share, ekran paylaşımı yapalım. Mesela diyelim ki beyaz tahtayı açtık e, ve bu beyaz tahtayı açtığımız zaman şimdi kalem, e, böyle kalemin hassasiyetini görün diye söylüyorum. Şimdi kalem buraya dokunduğumuz andan itibaren ben çizmeye başladığımda kalem benle beraber hemen çok ciddi tepkiler veriyor. Tabi bunlar basınca duyarlı olduğu için e, ve e, dikkat ederseniz karşılığını hemen görüyorsunuz. E, yazı yazdığınız zaman da çok rahat bir şekilde yazı yazabiliyorsunuz. Yani işte ben kendim burada bir yazı yazmak istedim. Evet, çok rahat bir şekilde istediğiniz bir şekilde yazınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yazı yazmakta herhangi bir problem yok. Akıcılığında son derece rahat bir şekilde akıyor. İsterseniz matematik denklemleri yazın falan fark etmez. Hakikaten gerçekten çok hızlı bir e, tepki süresi var. Eğer e, bunun dışında başka bir kullanım alanı olarak sorarsanız, mesela diyelim ki bir PowerPoint'te sunu açtınız. E, hemen orada Fatih Kalem uygulaması var. Şimdi Fatih Kalem uygulamasına geldikten sonra şimdi bu kalem uygulamasını açıyorum. Buradan kalemimi seçtim. Ders anlatacağım. İşte önümde bir bakteri örneği var. E, anlatmaya bak başladığım zaman işte bakterinin halkasal D N A'sı burasıdır dediğimde hemen hızlı bir şekilde gösterebiliyorum. Ya da bakterinin şu kamçısı bakterinin hareketini sağlar deyince şu kamçının üzerinden gitmek, bakın şekli çizmek mouse'la çok zordur ama bununla çok kolay oldu. Yani benim işimi çok kolaylaştırdı. Ee, en azından böyle renkli sunumların üzerinde ders anlatmak benim için artık çok daha kolay olacak. Umarım sizin için de öyle olur. Ee, hızlı bir tepki süresi var. Gerçekten çok iyi. Ben beğendim. Ee, ama tabii belki piyasada farklı tabletler de vardır. Hani onların da e, mutlaka internette güzel sunumları, videoları vardır. Ben bir öğretmen gözüyle böyle veikk tablet işe yarıyor mu, yaramıyor mu? E, onun böyle bir değerlendirmesini yapmak istedim. Benim hoşuma gitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bu arada e, evet, biyoloji videoları soruyorlar arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar. E, çekmeye devam edeceğim. Mümkün olduğu kadar çok video atmaya ve soru çözümleri de yapmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. E, yeni eğitim öğretim yılı da hepimize hayırlı olsun.